Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere on iki burç için Eylül ayı açılımı yapacağım. Bakalım e, öngörülerimi söyleyeceğim, kartlar ne söyleyecek, e, hep birlikte bakacağız, göreceğiz. Niyetinizi tutun bakalım. Sevgili koçlar, yükseleni ve ay burcu koç olan arkadaşlarımız için bakıyorum. Sırayla on iki burcu şöyle bir gözden geçireceğiz. İkişer kartla bakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Şöyle koçlarla başlayalım. Koçların niyetine. Evet, e, şimdi koçların beklentileri var. Anladığım kadarıyla bir şeyler bekliyor. Hem duygusal hem maddi e, konularda beklentileriniz var. Beklentilerin yavaş olması sizi e, düşündürüyor olabilir ama merak etmeyin, burada e, şöyle göstereceğim size. Nasibiniz, balığınız kapıya kadar gelmiş, önünüze kadar gelmiş. Yıldızlar tepenizde, yıldızınızın yüksek olduğu şanslı bir dönemdesiniz. Sadece verilen sözler yerine getirilmediği için bu anlamda böyle bir gerginliğiniz var, kızgınlığınız olabilir. Ama yine şunu da belirtmek isterim. Sağlığınızla alakalı, örneğin sinirlerle, ruhsal e, sağlığınızla alakalı kaygılarınız varsa da bu anlamda dikkatli olun bakalım. Hani duygularımla oynadın, duygularımı tarumar ettin dediğiniz bazı durumlar yaşadıysanız eğer bu konularla ilgilenebilir. Şöyle bir nefes alabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Evet, şöyle bir sevgili boğalar. Zaten boğaların ayına giriyoruz. Eylül ayı boğalar için muhteşem bir e, fırsat diyebilirim. Başaklar, boğalar, balıklar için çok güzel şanslar var. Hele ikizler burcu çok çok şanslı. Şöyle bir boğalara bakalım. Evet, şöyle bir boğalar. Haydi bakalım. Maddi konularda çok takılmışsınız bu ara. Özellikle maddiyat, e, ekstrem masrafların çıkması belki dengenizi bozdu. Belki kredi kartları patladı. Belki e, borçlar vardı, ödenmesi gerekiyor, ödenemedi, ertelendi falan. İşte bu konularla ilgileneceksiniz. Eylül ayı sizin için fırsatlar ayı. Çünkü bakar mısınız, burada paralarla ilgili hayaller kuruluyor.
Finansal anlamda belki de ortaklıkların kurulduğu, belki de yeni bir işe başlandığı bir dönem olacak sizin için. Sevgili boğalar, eğer finansal konularda bir sıkıntınız varsa, belki yıllardır çekiyorsunuz, bu problemin içinden çıkamadım, ne olur abla diyorsanız merak etmeyin, Eylül ayı bu anlamda size fırsatlar sunacak. Para, para, para diyorsunuz. Napolyon'u da geçtiniz artık boğalar. Şöyle bir ikizlere bakalım. İkizler için kartlarımız ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Evet. İkizler bu ara çok üzgün bir dönemden geçti zannedersem. Duyduğu haberler, duyduğu olaylar, gördüğü olaylar karşısında böyle bir kendini karanlıkta hissediyor olabilir. İkilemde kalmış hissedebilir ve burada iletişim kurmak isteyebilir ve iletişimde çok başarılı olabilir. Belki yaptığınız işle adınızı bile duyurabilirsiniz. O derece e, diyebilirim. Sosyal medya üzerinden yapacağınız işler ve müracaatlara e, güzel sonuçlar gelir, cevaplar gelir diye de düşünüyorum. Ve kaderimi baştan yazacağım der gibisiniz. Sizdeki enerjiye zaten kimse e, yetişemiyor arkadaşlar. Ve nasipse yara aldığınız konular var ise bunlarda bir iyileşme, kendinizi iyileştirme diyelim. Sevgili ikizler, kendinizi iyileştireceksiniz. Şanslı bir dönem. Hem duygusal anlamda travmalar yaşıyor olabilirsiniz, ikilemlerde olabilirsiniz. Belki başınız ağrıyor, gözünüz ağrıyor fazla düşünmekten ama burada merak etmeyin, rahatlar, nefes alırsınız Allah'ın izniyle. Evet sevgili yengeçler, burçtaşlarım, bir de size bakalım. Şöyle bir bütün burçları, on iki burcu Eylül ayı açılımı yapıyorum. İkişer kartla istek üzerine yapıyorum arkadaşlar. E, mesajlar geliyor devamlı. Bu şekilde bakın diye. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi e, sevgili yengeçler, bu kadar olur, bu kadar olur. Yani e, duygularınız, duygusal anlamda huzura ermek var burada aslında. Sizin duygularınız kıymetli çünkü hissiyatınız e, çok fazla, maneviyatınız çok fazla, aileye düşkünlük çok fazla. Burada ektiğiniz tohumların meyvesini toplarsınız. Niye böyle dedim? Çünkü sevgili yengeçler saksının içerisine bir çiçek dikmiş, o çiçeği büyütmeye çalışıyorsunuz sevgiyle, aşkla ve burada ay çıkmış olması kendinize olan güveninizi toparlamayı gösterir.
Pembe bir kıyafetin olması hayallerinize ulaşacağınızı anlatır. Hayalleriniz var. Çalkantılı bir denizden, üzüntülü bazı durumlardan geçtiniz belki. Belki acılar yaşadınız, belki stresler yaşadınız ama burada dualarımın kabulü gibi diyeceğiniz öyle güzel olaylar yaşarsınız ki siz bile kendinize inanamazsınız. Nasıl oldu bu böyle diyebilirsiniz. Şöyle bir de sevgili aslanlar size bakalım. Bakalım aslanların niyetine şöyle kartlarımız ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Evet. Şimdi aslanlara bir yolculuk var bu ara. Ee, belki de güç alacağı biri ya da gücünden faydalanacak birinden bahseder. Güçler birliği baş başa verip biriyle bir şeyler, planlar kurmak, iş kurmak gibi diyelim, e, işe başlamak gibi diyebiliriz. Güçler birliği, belki ortak kararlar alınması gerekebilir hayatında e, sevgili aslanlar sizin için karar vermeniz gerekebilir. Paraya ihtiyaç duyulabilir. Dediğim gibi bir iş kurma, böyle finansal anlamda yatırımlar yapma, alma, satma gibi gibi durumlar var ise eğer Eylül ayında bunlar gündeme gelecek sizin için. Ve burada yeni bir hayat yolculuğu gibi diyelim artık biz buna. Ee, şöyle söyleyeceğim, Eylül'ün beşinden sonra hayatınızda bir dönüm noktası var. Çünkü siz ben güçlüyüm diyorsunuz her zaman olduğu gibi. Yeni bir yöne bakmak, yeni bir şeyleri başarmak, bu da sizin elinizde tabii ki. Ve şöyle bir başaklara bakalım, sonrasında terazilerle devam edeceğiz. Evet, şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım sevgili başaklar. Evet. Şimdi Başaklar zaten Eylül ayı tutulma Başak Burcu'nda gerçekleşecek ki iyileşecek. Başak iyileşecek. Hangi konuda sıkıntı yaşıyorsunuz, hangi konuda problem yaşıyorsanız eğer bu anlamda şifacı rolüne gireceksiniz siz. Kendinizi iyileştirmek gibi düşünebiliriz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Sizde öyle bir enerji var zaten. Ve iletişim kurmak. Öyle bir mesaj alırsınız, öyle bir haber alırsınız ki hayatınızda e, ifade edemediğiniz bazı şeyleri ifade eder olabilirsiniz. Söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi de kullanın sevgili Başaklar. Derlenip toparlanma zamanı sizin için. Bir boyuttan öbür boyuta geçmek gibi diyelim, mecazi anlamda söylüyorum. O kadar bariz ortada değişiklikler yapacaksınız. Ve öyle güzel haberci rüyalar görürsünüz ki o hayalleriniz, o rüyalarınızdaki güzellikleri de hayatınıza geçirir, yaşarsınız, merak etmeyin.
Şöyle bir de terazilere bakalım. Sevgili teraziler. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi e, teraziler özellikle yeni bir şeylerin doğacağı bir ayda, mevsimde. Yeni projelere başlamak, aşk, sevgi, evlilik, duygusallık gibi gibi durumlar, iş değiştirmek, kariyerde yükselmek, ilerlemek, bunları yaşayabilirsiniz. Şimdi bazen hızlı kararlar alınabiliyor tabii ki sevgili teraziler. Dur ve bekle diyor. Fırsatlar gelecek önüne, fırsatları kaçırma. Güzellikleri elde edebilmek için bu sıkıntılı yollardan geçmek zorundaydın. Yaşadığınız e, stresler sizin en büyük öğretmeniniz oldu ve yaşama tutunacaksınız. Sizi gerçekten mutlu eden şeyleri keşfedin bakalım. Neden mutlu olursunuz? Neler mutlu eder sizi? Onu keşfedeceksiniz. Eylül ayı sizin keşfetme ayınız. Kendinizi bulacaksınız. Çünkü doğurganlık, doğmak, büyümek, gelişmek var. Sizin adınıza bunu söyleyebilirim. Eylül ayı inşallah güzellikleriyle gelsin sizlere. Şöyle bir de akreplere bakalım. Akreplere bakalım. Şöyle bir, evet. Evet. Akreplere bakıyoruz. Akrepler ilkbaharı yaşayacak yaz mevsiminde. O derece. İlkbaharı yaşarsınız. İstediğiniz her şeye kavuşmak, yeniden doğuş, ruhsal bir yenilenme, sevgi ve gelişme size doğru geliyor. Alırsınız, kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Sizin inisiyatifinizde olan bir durum. Ama burada diyor ki belki de hedeflerini yeniden gözden geçirmelisin. Ne istedin, neler oldu, neler yaşandı bunu sen biliyorsun. İşte burada kararlarınızı ve hangi yolu izleyeceğinizi siz belirleyeceksiniz. Yeni bir yol sizin için huzur ve mutluluğa götürür. Deneyimleriniz size bir şeyler katmıştır mutlaka. Hatasıyla, sevabıyla hayat sizin hayatınız. Ama burada şunu söylemek isterim. Yeni bir strateji geliştirmeniz lazım. Olaylara farklı bir bakış açıdan bakmak lazım. İyileşmek lazım. Siz inşallah isteklerinize ruhsal bir yenilenmeyle birlikte sevgili akrepler sahip olacaksınız. Ruhsal bir yenilenme var. Ee, kalbiniz, yüreğiniz şöyle bir rahatlasın bakalım, nefes alsın. Evet, şöyle bir yaylara bakalım. Yaylar ne söyleyecek kartlarımız yaylar için? Evet, şöyle bir bakalım. Kartlarımız maşallah uçuş uçuş, çok kaygan arkadaşlar. O yüzden eller küçük olunca zapt edemiyorum. Evet, şöyle bir yaylara da bakalım.
Evet. Şimdi yaylar bereketli bir döneme geçiş yapıyor. Hani duaların kabulü deriz ya bazen, e, meleklerin yardımı deriz ya, işte tam o noktadasınız. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Bu büyülü anı kaçırmayın sevgili yaylar. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda sizi, size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Öyle insanlar girer ki hayatınıza, öyle güzellikler yaşarsınız ki Rabbim şimdiye kadar neredeymiş bu diyebilirsiniz. Böyle bir dönemden geçiyorsunuz sevgili yaylar. Enerji olarak çok güzel. Duaların gücüne inanıyorsanız eğer bol bol dua edin kendiniz için. Önce tırnak içerisinde belirtiyorum. Kendiniz için dua edin. Bir başkalarına sonrasında dua edersiniz. Melek gibi kanatlarınızı böyle açmış yeni bir hayata rezone olacaksınız inşallah. Evet sevgili oğlaklar, haydi bakalım. Sizin niyetinize, sizin niyetinize kartlarımız ne söyleyecek? Sevgili oğlaklar, dileğinizi, niyetinizi tutun bakalım. Evet. Şimdi burada sevgili oğlaklar için şunu söyleyebilirim. Ee, bazı şeyler olması gerektiği gibidir. Prosedür onu gerektirir. Ama biz itiraz ederiz. Hayır, istemiyorum, gitmeyeceğim, çalışmayacağım, yemeyeceğim, giymeyeceğim, konuşmayacağım gibi gibi. Fakat burada her şey tam olması gibi, gerektiği gibi devam edecek. Yani hayatınızda taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Olanı kabul ederek huzura ve huzura ve bilgeliği bulacaksınız. Önemli olan da budur. Gerçek sevgiyi bulmak, gerçek duyguları yaşamak, gerçekten size ait olan bir şeyleri sahipleneceksiniz. Önemli olan da budur. Sevginin gücüne inanan, meraklı, zeki oğlaklar. Size şunu söylemek isterim. İnşallah bu yeni ay size çiçek açtırır. Çünkü duygularınız adeta çiçek açacak. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de, şöyle bir de balıklar için bakalım. Balıklar için bakalım. Evet, kovaları sonra. İçimden öyle geldi arkadaşlar. Evet, şöyle bir balıkları en sona bırakmayalım. Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeceğim. E, balıklar belki bir stres, belki bir şok, belki bir e, stres yaşamış olabilir çoktan beri hayatında. Böyle bir eğri büğrü yollar var, gidiş gelişler böyle bir sıkıntılı gösteriyor. Fakat burada diyor ki merak etme, senin karşına öyle bir öyle bir kapı açılır ki Öyle bir aydınlık olur ki nurdan açılmış bir kapı gibi arkadaşlar. Işığı görüyorsunuz ve burada diyor ki hayatına yardımcı olacak her şey önüne gelecek. Değerli olmak, değerli hissetmek, onure edilmek, belki bazen pohpohlanmak isteyebilirsiniz. Sevgili balıklar, balıklar ve zaten başaklar, Eylül ayı sizin ayınız. Bunu söylemek isterim. Hayatınızda yakalayamadığınız fırsatları adeta bir kış mevsiminde açan bir kardelen gibi düşünün. Hayatınızı o karların içerisinden çıkan bir çiçek gibisiniz. Değerlisiniz, kıymetlisiniz ve kıymetiniz bilinecek. Yeniden bir doğuş, ruhsal bir yenilenme, sevgi ve gelişme. Bunları yaşayacaksınız. Bir şeyler toparlanır. Üzerinizde böyle bir ağırlık var. Ağırlık inşallah kalkacak. Eylül ayı içerisinde dediğim gibi kış mevsiminde baharı yaşamak gibi diyebiliriz. Öyle bir benzetme yapabilirim sizler için. Sevgili kovalar, şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlar için de tabii ki evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Tam kovalara uygun bir kart çıktı gerçekten. Evrende bolluk, bereket, zekayı kullanarak paranın alımı, satımı, katımı derken paranıza para katacaksınız. Sevgili kovalar, çok şanslısınız. Dünyanın dengesini sağlayan kovalar burada şansı yakalamak, ağzınızın tatlanacağı olayları yaşamak var. Belki de parayla alakalı finansal konularla ilgileniyorsunuz ve burada diyor ki internet, sosyal medya üzerinden yapacağınız işler size yeni kapılar, vizyon elde edebilirsiniz. E, skalanız yükselir, bir şeyler katarsınız kendinize. İnşallah hayatınızı dönüştürmeniz için önünüze fırsatlar geçecek. Parayı iyi değerlendirmek size iyi gelecek. Çünkü siz moral, motivasyon yıkıldı mı böyle bir agresif olursunuz. İşte burada inşallah bolluğun ve bereketin yüksek olduğu bir aya geçiş yapıyorsunuz. Kalbinizde nasıl bir düşünce varsa iyi ise iyiyi çekeceksin, kötüyse kötüyü çekeceksin. Lütfen iyileri çekmeye gayret ediniz sevgili kovalar. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.